Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Bakara suresinin 265 ila 269. Ayetlerinin tefsir ve irabı üzerinde duracağız inşallah. Önceki verilmiş olan misal ile Allahü Teala sonra malını Allah rızası için harcayan müminler hakkında başka bir darb-ı mesel getirerek şöyle buyurdu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve meselüllezine yunfikune emvalehum ibtigâe merdâtillâhi ve tesbîten min enfusihim. Allah'ın rızasını kazanmak, ona ulaşacağına inanmak, sevabını beklemek ve tabiatlardaki cömertliği kuvvetlendirmek için mallarını hayır yollarına harcayanların durumu, kemeseli cennetin bir rabbetin esabeha vabilun featet üküleha za'feyn. Yüksek arazide bulunan ağaçları bol bahçenin durumu gibidir ki, ona bol yağmur isabet eder de diğer yerlerin meyvelerinin iki katı kadar olgun meyve verir. Ağaçların güzelliği ve meyvelerinin temizliği sebebiyle yüksek yer manasına gelen Rabbe ile misal burada verilmiştir. Fe illem yusibha vabilun fetal. Oraya bol yağmur yağmasa bile hafif bir yağmur veya bir çisinti yeter. Çünkü orası toprağı bereketli, havası güzel, mümbit bir yerdir. Her halükarda meyve verir. Vallahu bima te'amelûne basir. Allah yaptıklarınızı görmektedir. Kulların amellerinden hiçbir şey de ona gizli kalmaz. Eyeveddu ahadüküm en tekûne lehu cennetun min nahilin ve a'nabin tecri min tahtihel enhar. Sizden biriniz arzu eder mi ki hurma, üzüm ve benzeri birçok meyve ağaçlarıyla dolu, aralarından sular akan zengin bir bahçesi olsun.
Lehu fiha min kulli semerat. Orada her türlü meyve ve her çeşitten iç açıcı bitkiler yetişsin de ve esabehu el kiberu ve lehu zürriyetun zuafa. Bu durumda kendisi mal kazanmayacak derecede ihtiyarlasın ve gelir getiremeyecek kadar küçük çocukları bulunsun. Fe esabeha i'sarun fihi narun fahterakat. Sonra da o bahçeye içinde ateş bulunan bir kasırga gelip insanların en çok ihtiyaç duydukları meyve ve ağaçları yakıversin. Hiç kimse bunu istemez. Kezalike yubeyyinullahu lekumul ayati leallekum tetefekkerun. İşte Yüce Allah meseleleri bu sağlam ve güzel darbu meselde açık bir şekilde beyan ettiği gibi Kitab-ı Hakim'indeki ayetlerini açıklar ki ayetleri, öğütleri ve ibretli şeyleri düşünüp tefekkür edesiniz ve ibret alasınız diye. Ya eyyühellezine amenu enfiqu min tayyibati ma kesebtum ve mimma ahracna leküm minel ard. Ey iman edenler! Kazandığınız malların temiz ve helal olanından ve yeryüzünden sizin için çıkardığımız hububat ve meyvelerin temizlerinden hayra harcayın. Ve la teyemmemul habise minhu tunfiqune ve lestum biahizihi illa en tu'mizu fih. O malın kötü ve değersiz olmasını sadaka vermeye, değersiz olanını sadaka vermeye kalkışmayın. Halbuki o şey size verilse göz yummadıkça ve hoşgörü ile davranmadıkça kabul edemezsiniz. O halde böyle bir maldan Allah hakkını nasıl ödersiniz? وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Biliniz ki Allah zengindir. Sizin sadakalarınıza ihtiyacı yoktur. O övülmüştür. İhsanda bulunanlara en güzel bir şekilde karşılığını verecektir. Sonra Yüce Allah şeytanın vesvesesinden sakındırarak şöyle buyurur. Eşşeytanu ya'idukumul fakra ve ye'murukum bil fahşa. Şeytan sadaka verdiğiniz takdirde fakir düşersiniz diye sizi korkutur. Sizi cimriliğe ve zekat vermemeye teşvik eder. Vallahu ya'idukum mağfireten minhu ve fazla. Allah ise uğrunda yaptığınız harcamaya karşılık günahlarınızı bağışlamayı ve harcadığınızın yerine ondan daha fazlasını vermeyi vaat eder.
Vallahu vasi'un alim. Allah'ın fazlı ve ikramı çoktur. Övgüye layık olan da odur ve övgüye layık olanı da bilir. Yu'til hikmete men yeşâ. O iyi iş yapmaya sevk edecek faydalı ilmi kullarından dilediğine verir. Ve men yu'tel hikmete fakat utiye hayran kesira. Kime hikmet verirse ona sahibini ebedi saadete götürecek pek çok hayır verilmiştir. Ve ma yezzekkeru illa ulul elbab. Kur'an'ın darb-ı meselelerini ve hikmetlerini ancak nefsin arzularından kurtulmuş, nurlu, akıl sahipleri anlar ve öğüt alır buyurmaktadır Allahu Teala bu sayfadaki ayeti celilelerinde. Evet, burada tefsir kısmını bitirmiş oluyoruz ve aynı ayetlerin irabı üzerinde duracağız inşallah. Vav atıf. Bismillahirrahmanirrahim. Meselüllezine dediğimiz zaman meselü burada nedir? Müptedadır. Merfu, raf alameti damme, muzaf, ellezine ismi mevsul, mebni, mahallen mecrur, muzafin ileyh, yunfikune fiil muzari, merfu raf alameti bisubutun nun, vav faili, envale mef'ul bis sarih muzaf, hüm zamir muttasıl mebni fi macer muzafin ileyh. İbtigâe mef'ulü li ecli masup nasb alameti fetha ve muzaf, merzati muzafin ileyh, merzati muzaf Allahi muzafin ileyh. Tatabu izafet terkibi. Ve tesbiten ibtigâe üzerine matuf, mef'ulü li ecli üzerine matuf, mansup, min enfüsihim izafetle mef'ulü bi kaysarih mahallen mansup, kemeseli cennetin, ke harfi cer meseli mecrur, muzaf, cennetin muzaf ile işte kemeseli cennetin şibi cümlesi de meselü müptedasının haberidir ve mahallen merfudur. Bir Rabbetin cennetinin sıfatıdır. Esabe mazi fiil fetha mebni ha mef'ulü bisarih mahallen mansup vabilün fail. Esabenin faili merfu alameti damme. Fe atıf atet mazi fiil fetha mebni ta te'nis faili müstetir hiye. Üküle mef'ulü bisarih muzaf ha muzaf ile mahallen mecrur. Za'feyni hal masup nasb alameti ye.
Fe illem yusibha fe istinafiye in şart edatı lem cezmedatı yusib fiil muzari mezun cezm alameti sükun ha mef'ulü bih sarih mahallen mansup vabilün yusibin faili merfu alameti damme fedallündeki fe rabıt dallün ise müptedası mahsuf haberdir. Müptedayı fel musibi diye takdir edebiliriz. Vallahu bima te'amelune basir. Vav istinafiye Allahu müpteda merfu alameti damme. Bima te'amelüne'nin önüne geçmiş fiil muzari'nin mamülü mahallen masup mef'ulü bih gayri sarih te'amelüne fiil muzari merfu alameti müsbutunun vav faili basirun Allahu müptedasının haberi merfu alameti damme. Eyeveddu ahadüküm burada istifamiye yeveddü fiil muzari merfu alameti damme ahadu fail merfu alameti damme. Evet, küm dediğimiz zaman ehadüküm muzaf muzaf ile mahallen mecrur en teküne en nasbedatı teküne fiil muzari en ile mansup ve nasb alameti fetha. Tekün aynı zamanda nakıs fiil olduğu için oradaki efendim lehu tekünenin öne geçmiş haberi mahallen nedir? Mansuptur. Cennetün ise ismidir, merfudur. Min nahilin ve e'nabin tecri min tahtel enhar cümlesi cennetinin nesidir? Sıfatıdır. Evet ve cümle olarak mahallen merfudur. Min nahilin mef'ulü bi gayri sarih ve esah ve anabin onun üzerine matuf tecri fiil muzari takdiran merfu min tahtiha mef'ulü bi gayri sarih muzaf muzaf ileyh el enharu tecrinin faili merfu alameti damme lehu fiha dediğimiz zaman da lehu haber fiha yine haberdir. Bunun müptedası rizgundur, mahsuftur. Min külli semerati dediğimiz zaman da bu da mef'ulü bih gayri sarih muzaf muzaf ileyh. Vav vav haliye esabe hül kiberu dediğimiz zaman esabe mazi fiil fetha üzere mebni hü mef'ulü bih sarih el kiberu esabenin faili merfu alameti damme vav atıf lehu şimdi cümle olarak mukaddem haber zürriyetün muahhar müpteda merfu zuafa ise zürriyetinin sıfatı.
Fesabeha i'sarun fihi narun fahterakat fe atıf esabi mazi fiil fetazere mebni ha zamir muttasım vermi fi mahalle nas mef'ul bisari i'sarun fail merfu alameti damme fihi şimdi cümle olarak öne geçmiş mukaddem haber narun muahhar müpteda merfu. Fahterakat dediğim zaman fe atıf ihterakat mazi fiil fetazere mebni ta teknis faili müstetir hiye. Kedalike yubeyyinullahu lekümül ayat. Kedalike naibi mef'ul mutlak. Yübeyyünü fiili muzari merfu alameti damme. Allah onun faili merfu alameti damme. Lekümül ayat. Leküm mef'ul bi gayri mahallen masup. El ayatı mef'ul bi sarih masup nasb alameti kesra. Lealleküm lealle terazi ve nasb edatı küm. Leallenin ismi ve kendisi nedir? Mahallen masuptur. Tetefekkerun fiili muzarisi merfu alameti sübutunun vavla beraber leallenin haberi mahallen merfu. Ya eyyühellezine ya nida edatı eyyü münada ellezine eyyünün sıfatıdır. Amenü mazi fiil damme üzere nedir? Mebni vav faili. Enfiku emir fiil mebni bi hasfin nun vav faili min tayyibat min harf cer tayyibat mecrur bu da mef'ul bi gayri sarih mahallen masup bir fiil enfiku ma tayyibatının muzaf ileyhi keseptüm mazi fiil üzere mebni tüm faili. Vav atıf mimma evet min harfi cer ma'da ismi mevsul bu da mef'ul bi gayri sarih. Ahraçna mazi fiil üzere mebni na faili leküm mef'ul bi gayri sarih minel arzı yine mef'ul bi gayri sarih mahallen masup. Ve la teyemmemül habise vav atıf la nehi ve cezmedatı teyemmemü fiil muzari mezum cezm alameti bi hasfin nun vav faili el habise mef'ul bi sarih minhü hepsi bir cümle olarak mef'ul bi gayri sarih mahallen masup. Tünfigune fiil muzari merfu alameti bi sübutunun vav faili ve lestüm vav haliye lestüm fiili mazi üzere mebni tüm leysenin ismi ve kendisi nedir? Mahallen merfudur. Bi ahizihi şibi cümlesi ise o da leysenin haberidir ve mahallen mansuptur. B'den dolayı mecrurdur.
İlla istisna edatı en tu'mizu, en nasb edatı tu'mizu fiili muzari mansup alameti rasbi bi hasfin nun vav faili fihi mef'ulü bi gayri sarih. Ve alemu ennallaha ganiyyun hamid. Vav istinafiye i'lemu emir fiil mebnin bi hasfin nun vav faili enne hurum şebbehe Allah ismi mansup ganiyyun haberi merfu hamidün ikinci haberi merfu raf alameti damme. Eşşeytanü ya'idukumul fakra. Eşşeytanü mübteda. Ya'idukumul ya'idu fiil muzari merfu raf alameti damme faili hüve küm mef'ul bisarih. El fakra o da mef'ul bisarih mansup. Vav atıf ye'muru ya'du üzerine matuf fiil muzari merfu alameti damme faili müstetir hüve küm mef'ul bisarih mahallen mansup. Bil fahşai mef'ul bi gayri sarih o da nedir? Mahallen mansuptur. Vallahu ya'idüküm. Vav atıf Allahu mübteda ya'idu fiil muzari merfu alameti damme faili müstetir hüve küm zamir muttasıl mermi fi mahal nas mef'ul bisarih mağfiraten mef'ul bisarih mansup minhü evet mef'ul bi gayri sarih ve fazlen yine mef'ul bisarih mağfiraten üzerine matuf. Vallahu vasi'un alimun dediğimiz zaman vav istinafiye Allahu mübteda merfu raf alameti damme vasi'un haber merfu alimin ikinci haber merfu raf alametleri damme. Yu'ti fiil muzari takdiran merfu faili müstetir hüve el hikmete mef'ulü bisarih mansup nasb alameti fetha men yine mef'ulü bisarih mahallen mansup yeşâ'ü fiil muzari merfu alameti damme faili müstetir hüve ve men yü'te dediğimiz zaman vav istinafiye men şart edatı şart ismi ve mahallen merfu müpteda yü'te burada muzari meçhul. Evet. Muzari meçhul hüve onun naibi fail müstetir. El hikmete mef'ul bis sarih fe rabıt kat tahkik edatı ütiye. Ütiye burada mazi meçhul kendisi ve müstetir hüve onun naibi faili. Hayran mef'ul bis sarih, ketiran ise onun sıfatıdır. Hayranın sıfatıdır. Masup nasb alametleri fetha.
Ve ma yezzekkeru vav istinafiye manefiye edatı, yezzekkeru fiil muzari merfraf alameti damme illa istisna edatı, ülü yezekkerunun faili merfraf alameti vav muzaf el elbabi muzaf ileyh mecrur cer alameti kesra diyoruz ve burada da bugünkü dersimiz, yani bu sayfanın irabını bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilellika inşallah.